Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayız. Oyunumuz adı Lord of Legends. Ee, oha. Ha, şey değiştim ya. Şimdi ben e, overclock yaptım G T A beş için. Sonra gidip e, A M D Radeon altmış beş yetmişimi yaktım. Fikri abimizin verdiği power'ı da yaktım. Sonra Fikri abiyle anlaştık. seksene Gamer Power'ı aldım. Allah! İstediğim kadar gireyim ben bu power'a. Sıkıntı yok. Şu anda V G A standart girişle oynuyorum. Bugün e, ekran kartımı şeye götüreceğim.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Neydi o? Garantiye götüreceğim. Yenisi verilecek ve Fikri abiyle anlaştık. Şey alacağım ondan. E, neydi o? Palit beş yüz elli Ti.
Uzun zamandır yollardayım.
Ekran kartı G T A beşi Ultra altmış beş F P S Ultra'da. Salak nereye atacağını şaşırdı. Şu anda kırk beş F P S çünkü Ultra'dayım LoL'de.
Kendi yönümü bulurum.
V G A standart girişi bu.
Bunca ölüm.
Hayır, milyonlar çaldı, neyse. Tutuşturu ilk kullanışım. Bayağıdır video gelmemesinin sebebi bu, bilgisayarım <laughs> yara yemişti.
Ellerim kanlı.
Sen gel hele gel.
Hatalarından ders.
Dare dare da.
Ruhumu kaybetmedim.
Ne koydum be.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Abi Z bak, Z. Z'de ne koyuyorum be.
Nereye ilerliyor?
Uzun zamandır LoL oynamadım. <laughs> Banım da var. En son ban yemiştim. Bilgisayarım bozulmuştu da.
Çizmeyi açtılar.
Aa, bunda ping var büyük ihtimalle ya. Mamlah nereye atacağını şaşırdı.
Uzun zamandır yollardayım.
Kuleye fazla yaklaşmayayım da.
Daha yüce bir amaç için.
Orada kafam karıştı, bilerek yedim herhalde.
Ufukta nasıl bir Mücadele var.
Bildiğim bıçağın önüne atladım ha. Bakın mide gelmeyin bak. İlk videomdan mide gelmeyin bak.
Kılıç sahibini
V G A ile oynuyorum zaten ezik gibi elli beş F P S. Önceki ekran kartımda altmış F P S'ti herhalde. Yo, yüz yirmiye çıkıyordum. Abi Fikri abininkiyle bunda yedi yüz F P S bile çıkarsam şaşırmayın.
Zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
Ben dokunmadan gidemedi salak. Aa, gölgesi var zannettim amalak.
Diğerleri gibi bu da geçer. Gerekli bir silkele.
F. F'yi bastım. Şifayı da bastım. Geber lan. Abi ilk ilk tutuşturum. Ana ana sikeyim. Aa, ilk tutuşturum.
Kaybettiklerimizin arasında.
Abi iyi ki almışım. Alırken çok tereddüt ediyordum. İlk tutuşturum lan. yüz doksan saniye yine fazla değil ya. Işından alasım vardı hep.
Ruhunu kaybetmedim.
Şeyden aklıma geldi. Fikri abiye bir ellik verdim çarı. Şey için banım vardı, banımı çözsün diye de çözemedi. Oynayıp oynayıp. Sigara molası vere vere sigara paketi kalmamış adamla.
Zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
Baktım bir el girmiş ama. Tutuşturla. Tutuşturla sıçrayla baktım girmiş. Olur bende de olur. Onda olursa bende de olur lan dedim.
Ellerim kan
Oğlum azıcık ileri gidin ya. Kendinize eş mi sanıyorsunuz? Eş cinseller. Fikri abiniz sağ olsun bana güzel bir ekran kartı verecek.
kendi yönümden döner.
Hadi şuradan bir pot da kullanalım ya, acıdım. Hı. Öncü birlikler geldi.
Nereye geldim? Diğerleri gibi bu da geçer.
Hatalarından ders al.
Ultisini çaksın bakalım. Şifam var kardeş.
Gerekli bir saldırı.
Oğlum kastığım şey bir tane kılıç lan. Adam. Adam can çalma kasmış, beni dalmaya tereddüt ediyor hala ya. Bir level var lan aramızda. Dalsan alırsın. Ha böyle vuruyorsun tabi.
Geçmişin yükü.
Alırsın oğlum dalsan. O tutuştur mu? Şey miydi? Çarp mıydı o?
Uzun zamandır yollardayım.
ikide iki var yalnız orada.
Ruhumu kaybetmedim.
Hı. Onların Rengar gelirse bizimki de gelir. De pink mi var hafiften bakayım? Yokmuş tamam.
Nereye ilerliyorum? Geçmişin yükü.
Artistik yaptım resmen Zed'e az önce.
Başka burada nasıl bir mücadele?
Zed'i aldım mı? Zed base mi gitti? Son anda gitmiş ya da şerefsiz. Tutuşturum da alıp gitmiş şeref.
Kılıç sahibinin aynası.
Işınlanın olmamanın zararlı. Olsun ya. Oh, itemlere doydum valla. Anam anam itemlere bak. Şunu şerefine bir tane de şundan pottan kasalım.
Ellerim kanlı.
Rengar'dı değil mi lan? Yanlış hatırlamıyorum. Aynen öyle. İşte pro olmak bunlara gerektirir. Şampiyonları bile biliyorum bak. Ben hallediyorum Rengar'cık.
Hatalarından ders.
Mermiye kafa atıyorum Rengar'a bak.
Kendi yönünü belirle.
Malak. Dalarım diye kaçmak için.
Kaybettiklerimizin anısına.
Can çalmam var ya, güzel güzel can kasıyorum valla. Karşı takım Rengar'ı gelirse şunu biri alayım. Hı. Kırmızı almadım değil mi ben hiç? Kırmızı alsam minyonları yakardım da.
Kendi yönünü belirle.
Şurada da şeyi gözükürdü.
Geçmişin yükü.
Karşı takım Rengar'ı gözükmüyor. Şey pot ne ara kullandım la ben?
Ellerim kanlı.
Minyonlar oyunun başındaki gibi geldi. Buraya yerleşti. Tam orta.
Güvenliğine kalmamalı.
Oğlum o en son vurdu vardı ya, fışt dedi. Onu vurup da öldürmeye çalışacaktı salak.
Bu yönlerimi
Şöyle tam ortadayım da ya şuradan ya şuradan kaçarım. Şimdi kaçmama gerek kalmadı. Bizim öbür minyonlar da gelsin diye yaptım. Geldiler. Kule bizde. Kule bende. Rengar gelmedi kuleye, hayret. Gelsene oğlum. dört, üç, iki, bir gel bakayım.
hatalarından ders.
F, he, sonunda F'yi buldum. Bir rakibi katlettin, heh geldi, seriye bağlamış.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Ben şu elemanları arkasından gireyim şunların.
Nereye?
Vurmuyorsun. Vurdun mu? Kaç oğlum. Helal lan bana.
Daha yüce bir amaç. Ruhumu kaybetmedim.
Gençler ne yardım be. İnşallah videoda bir sıkıntı yoktur. Bayağıdır video gelmiyor. Kısa video olacak. Maçı hemen bitireceğim.
Ellerim kanlı.
Ne koydum be. Ne kadar da koyucu bir YouTuber.
Bunca ölüm. Uzun zamandır yollardayım. Daha yüce bir amaç için. Kılıç sahibinin aynasıdır.
Abi atlayamadım.
Diğerleri gibi bu da geçer. Geçmişin yükü.
Zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
Uyanım.
Gerekli
Hazırım ben. He? Kahve yap diyor, yemin ediyorum bak. Tövbe yarabbi.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Jinx gaza geldi.
Kaybetmenin sahisi. Hatalarından ders al. Neydi o?
Çaldı. Buradadır kesin o. Bakayım. Değilmiş, tamam.
Çizmeyi açtılar. Kendi yönünü belirle.
Gençler ben bir kahve yapıyorum hemen. Şu, şurada dursun, geliyorum. Geldim gençler. Kahvenin suyunu koydum. Saatimiz kaç? Saatimiz yedi kırk bir.
Ruhumu kaybetmedim.
Sesim geliyor, tamam. Şu anlık videomuzda hiçbir troll, murol, sıkıntı mıkıntı yok. Sıkıntı var mıdır bilmem.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Seriye bağladı. Buraya kadar.
Oğlum gel. Aa, şifam boşa gitti, göte bak.
Hatalarından ders al.
Göte bak, yumuşacık sikmelik.
Zorbaya zorbalık icap eder.
Tutuştura harcamam. Belki yapmaz ya da zaman alır. Ben direkt sikeyim, yeter o bana.
Artık duraksama.
Duraksamıyorum ki oğlum. Sikiyorum. Rengar'a Rengar ve bizim Rengar ölüyor. Mu kaçabilecek mi? Yoksa yara yiyecek mi? Ve bizim Rengar kaçmadak şerefiyle ölmeyi tercih ediyor. Fikri Bey bana G T A beşi Ultra'da kaldıracak bir ekran kartı verecek.
Ruhumu kaybetmedim.
Delireceğim. Çıldıra. Bu arada e, Logitech Air Speaker var adamda. Satmak istiyor. Alan bana irtibata geçsin. Logitech Air Speaker.
Daha yüce bir amaç için.
La bana sence bir şey yapabilir mi bunlar?
Kılıç sahibinin aynası.
Domaltmadan sikerim la ben bunları. Yolla gitsin.
Nasıl bu mücadele var?
Geçiyor. Takımından biri katledildi.
Çizmeyi açtılar.
Hadi oğlum oyun uzamasın da ne oluyorsa olsun.
Takımından biri katledildi.
Şimdi buradan Vayne gelecek. Rengar geldi.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Kendi yönünü belirle.
Kılıç sahibinin aynasıdır. Bunca ölüm.
Ben her yerden yarıyorum valla, midden yardım.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Rengar azıcık yardım etsin Allah, kulelere iyi olacak. Rengar doğup bana gelecek. Zed yok. Zed A F K.
Gerekli
Rengar doğdu. Gel Rengar.
diğerleri
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. İki de iki. Üçte üç.
Hatalarından ders. Geçmişin yükü.
Tutuşturum var ya, koyacağım amına onun.
Rakip katledildi.
Oldu, sikildin amına.
Buraya kadar.
Şu kuleyi de alayım bari. Bari bari.
Gerekli
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
diğerleri.
Abi item kasmadım daha ya. Utanın, altı bin para.
Nereye ilerliyor?
Geldi geldi. İteme zaman yok.
Uzun zamandır yollardayım.
Dalsam alırım oğlum. Bak şimdi üçte üç. Millet nasıl beşte beş yapıyor?
Ellerim kanlı. Kendi yönümü belirledim.
Tutuştur atamadım. Kas şimdi kafana göre, sıç ağızlarına. Gün ateşi mi kassam acaba? Yok oğlum, alamasınlar beni. Ay götüm kalktı. <laughs> Neyse şundan kas git. Aman. Biraz da şuna ağırlık verelim.
Bir rakip katledildi.
Boş boş yürü şimdi, yürüyebiliyorsan. Abi bir kere öldüm.
Takımından biri katledildi.
yirmi saniye otuz saniye bekletmek neyinize sizin ya? İbne misiniz ya? Midden yarayım ben. Beni daha alamazlar ki abi.
Geçmişim.
Bu kadar yani. Oyun G G. Bitti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ellerim kanlı.
Rengar gaza gelmiş. Şeye. Garen.
Buraya kadar.
Rengar Garen.
Çizmeyi açtılar.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Öcünü alacağım.
Ruhumu kaybetmedim. Çorbalı çorbalık olur. Her şeyin nefesi.
Ne tutuştur attım. Ne ulti atmışım ya lan.
Kendi yönünü belirle.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Hatalarımdan ders.
Hadi çalabilir miyim?
Penta'ya giremem ki, Zed yok.
Işıkta nasıl dinleniyor?
Karşı Rengar geldi. Bir koymuşum. Zed nerede? Ne saldırı hızın varmış senin de be. Aman koyayım. Siktin aman hızı. Bu kadar gençler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Logitech Air Speaker için de benle irtibata en yakın zamanda geçiniz. üç yüz doksan dokuz yani dört yüz lira. Bu kadar gençler. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bunu hemen atıyorum. Bay bay.